Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece bedava eşyalarla ev diziyoruz.
Evet.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün beraber ev yapıyoruz. Sıra sıra göstereceğiz kendimizi ama siz göremeyeceksiniz.
Tamam, şimdi bu bedava. Evet, biz kendimizi görebileceğiz. Siz sadece Hira'yı göremezsiniz.
Aklımdasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hadi ben.
Sus. Şey oluyor Hira.
Ne?
Linç yeriz. Linç yeriz.
Linç mi? Linç ne demek?
Öyle bir şey ben sana videodan sonra anlatacağım.
Ya anlat anlat.
Linç.
Linç ne demek?
Dislike.
<laughs> Link ne demek?
Dislike. Dislike.
<laughs> Lütfen ne demek?
<laughs> Dislike. Dislike İngilizce.
<laughs> İnsan mı?
Ya Hira.
İnsan mı?
İnsan insan he.
İnsan mı? Gerçekten söyle, insan mı?
Hayır, birilerinin videonu beğenmemesi.
Video linki mi geldi? Sana bir saat mi bıraktı?
Hı hı.
Yorumuna.
Evet, susmayacaksan. <laughs>
Yorumuna bir saat mi bıraktı?
Hı. <laughs> Işığımız yok.
Gerçekten de.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Bir daha bak bakayım.
En son şey zamanı yapmıştım ben bunu. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Ya Hira sus.
Bugün Sena'nın kanalına hoş geldiniz.
Hira bu.
Sena yönetecekmiş. Sena'cığım konuş bakayım. Merhaba arkadaşlar. Sena yapacağız.
Yok.
Beni bilirsiniz zaten, uslu bir kadınım. Videonun ilerlediğini kısımlara. Hiç. Arkadaşlar neredesin? Sena bir sussana. Neyse arkadaşlar, görüntüleri gördünüz zaten. Sena'nın çok kötü bir kız olduğunu. Neyse, bedavadan ev yapmaya başlıyorum.
Tamam, ben yapmaya devam ediyorum.
Ama çok güzel oldu benimki. Bir görsen bayağı iyi.
Benimki de bayağı.
Ama videonun en sonunda göstereceğiz.
Evet, Hira bana, ben Hira'ya birbirimizin evlerini puanlıyoruz.
Ve Neden?
Çünkü öyle. Arkadaşlar bu arada siz de benim evimi puanlamayı unutmayın.
Sana bir ben puanlayacağım onları. Arkadaşlar bir daha puanlamayın.
Beni daha çok puanlayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar eğer like atarsanız beni puanlıyorsunuz. Abone olursanız Hira'yı puanlıyorsunuz. Bir puan de.
Hayır like.
Abone olurlarsa.
Like'lar bir oluyor bu arada.
Neyse neyse tamam ben
Arkadaşlar Sena'yı bilmiyorsanız Sena bizim uydurduğumuz hayali bir şey. Ama Sena gerçek hayatta var.
birkaç kişi var.
Birisi.
Böyle var. Bir yerlerde vardır hani illaki.
<laughs> Allah'ım hep aklımda sıra çal oynasın. Keyfim yerinde hem de. O aklıma geldi arkadaşlar.
Benim de aklıma geliyor da onu söylemiyorum.
Hep aklımda sıra çal oynasın.
Bu arada Hira eşya yerleştirmek isteyen yerleştirebilir, istemeyen yerleştirmesin.
Keyfim. Neden dedik ki?
Ben eşya yerleştiriyorum da.
Keyfim yerinde hem de.
Sen yerleştirecek misin?
Bu arada ben buradan bir tane dakika tuttum telefondan. Süremiz 2 dakika.
Ne?
Evet, yanlış duymadın. Başlatayım mı? Dur be.
Dur ben de başlatacağım. Arkadaşlar benimki
Ay. Alarm yok diyor şimdi. Değiştire bastım.
Yok bu değil. Bu ne?
İkiye ayarlayayım mı?
40 dakika oldu ya.
Ya ayarladım. Alarm.
0 0.
Bitti.
Bu ne? Ya yanlış ayarladık bu. Aa, bir saat bu da ya.
Sen tutsana.
Bu da bir saat ile ne yapacağız şimdi? <laughs> Ha böyle. Yaptım ben, yaptım böyle. Süremiz 2.
Ben yaptım mı? Tamam, kaç saattir ayarlamaya çalışıyorum. 1, 2, 3, başla.
Süremiz 3 dakika. Ben bir tane arttırdım hadi. Kıyamadım.
Hı?
Süremiz şiddetli olsaydı ya.
Hira bu arada çaldığı anda bırakıyorsun elinden.
Hı. Şimdi ben tuvalete gideceğim.
Allah'ım lütfen yarım kalmasın ya.
Hızlı olmam lazım.
Lütfen yarım kalmasın.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum ama inşallah kalmaz.
Aynen ya. Ya
Eşya yerleştirmek zorunda değiliz bu arada arkadaşlar. Hemen söyleyeyim ben size.
ben eşya yerleştireceğim. Aa, lambayı unuttum.
Ne yaptın neyi?
Lamba.
Lamba mı? Lamba önemli değil ki canım.
Hayır, aydınlık olması lazım. Video çekiyoruz. Bence önemli. Ben koyuyorum tak tak tak.
Ben de koyayım duruyor.
Tam lambalar da tamam, başka eksik.
Yok.
Kıyafet koyacağım kendime.
Çok güzel kıyafet görüyorsun zaten. Sen hep kıyafet mi görüyorsun? Arkadaşlar ben Esra'ya ilk bir şurayı göstereceğim. Ben şöyle yaptım.
Hira sadece bir dakikamız kalmış.
Ay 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 ay. Ben daha şurayı yapmadım.
Hira sen paralı eşyalarla yapmışsın.
Paralı eşyalar da sayılır hadi. Yine.
Hira paralı eşya yasak.
Bir şey olmaz.
Tamam sen düzelt onları.
Düzeltemem.
Tamam neyse boş ver.
Ben zengin sen fakir ama pembe mavi.
Ben pembe mavi yapmadım.
Ben de öyle yapıyorum. Neden pembe mavi yapmayacaksın mesela?
Gözlük alayım.
Yorumlarını alabilir miyiz Esilapink Hanım?
Yok hiç yorumum yok ki.
Neden istiyorsunuz Esilapink Hanım?
Hiç.
Hiç mi?
Evet.
Esilapink Hanım neden?
Hira çok az, çok az zamanımız kalmış.
Neden istiyorsunuz? Ne?
19 saniye, 18 saniye, 17 saniye.
Azalıyor mu?
Evet. Bunları koyacağım. Bunları da ne yapayım? Böyle kayayım mı? Hira çok az. Bitti. Bitti. Şurayı kapatayım en azından. Hira yerleştirmeyi bırak.
Tek tek renkleri yapayım. Tamam, bitti.
Aa, benimki de böyle oldu.
Ayım.
Hira, bana kaç puan veriyorsun şimdi sen?
Şimdi ilk önce bir düşüneyim. Ben zengin eşyalarla yaptım. Tam tersi oldu ama neyse. Şimdi
Ben de birazdan zengin eşyalarla yapacağım.
bir görebilir miyim?
Hira,
Görebilir miyim ben?
tamam, gör.
Tamam, banyo iyi. Banyoya bir tane 10 puan şak şak. 100 üzerinden kaç puan vereyim?
Ben şimdi buzdolabında yapacaktım ama buzdolabında yapacakken vakit bitti.
Bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Zaten yapma önemli. Diğer yere geçelim. Diğer yere geçelim. Geçelim. Sonra şimdi tamam, ben sana 100 üzerinden 90 veriyorum. Bayağı iyi yapmışsın bence. Ben de senin evimi senden şöyle bir göstereyim. Bazı yerler fakir yeri. Bu arada. Dur be. Şurayı şöyle yaptım. Şu mutfağı. Yatak odasını şöyle yaptım. Şuraya dolap koyacaktım ama yani yer olmadı. Şurayı da şöyle yaptım. Banyoyu da böyle yaptım. Büyük camlı. Her yere lamba koydum bir de.
Olmuş. Sadece arkadaşlar zengin dediğimiz bir yere birkaç tane eşya koymuş.
Video bir durdursana işte.
Neyse, bay bay. Arkadaşlar.
Eskiden annem.